Herkese merhabalar, ben Romaska, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 100 Bebek Challenge'ımızın sonunda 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 30. bölümüne geldik. Hala bebek sayımız çok az ama ben artık hızlandığımı her bölümde söyleyip hızlanamıyorum. <laughs> Bir önceki bölümde hatırlıyorsunuz böyle ufak bir bug yaşadım ve bu bug'a da hala devam ediyordu oyunum. Böyle oyuna girip birazcık düzeltmeye çalıştım ki neyse ki hallettim. Bug'larımız tamamıyla çözüldü diye umuyorum. İnşallah şimdi girdiğimde de herhangi bir bug'la karşılaşmayayım. Karşılaşmam. Karşılaşmayayım neyse. Şimdi şöyle birazcık oynadığım için çocuklarımız okuldan A aldı. Yanlış hatırlamıyorsam tam 3 tane çocuğumuzun doğum gününü kutlayacağız. Ve böylelikle Hilary'ciğimiz de yeni aşklara yelken açabilecek. Çünkü teen'imiz evden gidecek, ona güle güle diyeceğiz. Sıradaki adayımızı merak ediyorsanız hadi o zaman hiç uzatmadan başlayalım. 100 bebek evine geldik. Ben kaydı açmayı unutmuşum. Şöyle bir 5 dakikacık videomuz <laughs> eksik oldu. Kısa bir özet geçeyim. Çocuklarımızı büyüttüm. Kamera açık diye büyüttüm. Arasçığımızı evden yolladım. Arasçığımız Özlem Brock'un yaptığı Sim'in ikizleriydi. Aynı zamanda Mertçiğimiz Teen oldu falan filan böyle yani. Çok da bir şey olmadı. Sadece bunları yaptım. Biliyorsunuz bir de zaten Özge ile Aleyna'ydı yanlış hatırlamıyorsam. İkizlerimiz var. Onların da bugün doğum günü. Onları da birazdan büyüteceğim. Bugün yeni yıl olduğu için pastayı yemiş bak. Yeni yıl olduğu için de şeye gitmeyecekler. Okula gitmeyecekler. Yeni yılcığımız var çünkü. Şimdi çocuklarımız burada takılırken, biz bebişlerimizi büyütmezken bence Hilary'ciğimizle yeni adayımıza hemen gidelim ki hızlı bir şekilde Hilary'ciğimizi hamiş bırakalım. Adayımız burada İlker Öztürk. Bu kişiyi de bana Özlem Brock yaptı ve gerçekten bayıldım. Çok güzel, çok yakışıklı bir adam. Hemen İlkerciğimizin yanına gidelim yalnız bir şekilde. Özlem bana bunu bayağı bir önce yolladı aslında ama ben bir türlü buralara kadar gelemediğim için, Hilary'ciğimi hamile bırakamadığım için, evim full olduğu için bir türlü bu adayı kullanamadım. Daha sonradan da yanlış hatırlamıyorsam sırada Aleyna'nın bana yolladığı donör var. Onda da böyle ufak bir şey olmuş. Kendi yaptığım adayın çocuğuna Aleyna ismini verir misin falan filan diye bana söylemiş. Ama ben böyle ufak bir ara verince bütün her şey böyle karıştı. <laughs> O yüzden şey yapamadım da ben buraya... Ah, kapıyı çalalım.
Neyse kendi çocuğuna da ben onun Aleyna ismini vereceğim. Aleyna 2 yazarız en kötü. Neyse dur, alır herhalde içeri. Heh, İlkerciğimiz burada. İlkerciğim gel bakalım, seninle hemen cheerful introduction yapalım. Böyle arkadaşlığımız bir anda woo olsun, hızlı bir şekilde artsın. Hillary'nin birazcık böyle kıyafetlerinden ve tipinden de açıkçası birazcık sıkıldım. Hillary'yi de yakın bir zamanda değişeceğim diye düşünüyorum.
Wabarani Bayumi.
Şöyle birazcık komiklikler yapalım, onu tanıyalım.
Sabu on a mop. Kinnikim.
Onun böyle kariyerini soralım. Bakalım neler neler yapmış.
Chet Chasa.
Böyle sevgilisi var mı onları öğrenelim. Biraz daha oyunumuzu hızlandıralım.
Floy Mashar.
<laughs> Günümüzü de sorduk mu olay bayağı hızlı bir şekilde ilerler diye düşünüyorum.
Kinkuba Koiba. Floy Mashar. Branka.
Böyle aileler hakkında konuşalım.
Larkim.
Bebişler onun hoşuna gidiyor muymuş?
Kimkuba Koiba.
Paul arıyor.
Smime. Zorpal
Hayır Paul, konuşmayacağız seninle.
Braka Klutz.
Seninle artık işimiz bitti.
Yeah, fruit.
Kıyafetlerine iltifat edelim.
Boy Stimbara. Lovohar Grip.
Ay bir şey diyeceğim. Gerçekten şu İlker'in tatlılığını size göstermek istiyorum. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Ya Özlem öyle güzel giydirmiş ki İlker'i. Çok hoşuma gitti ya. Gerçekten mükemmel. Şöyle ikisinin bir fotoğrafını alalım da ben gene Özlem'e fotoğraf atarım. Hilary'nin nasıl içi gidiyor gördünüz mü? <laughs> Bir iç çekti. Hemen şöyle bir flört girişiminde bulunalım.
Barani Slumish. Reba.
Bakalım flörtümüzü kabul edecek mi? Evet, etti.
Burrow.
Güzel.
And Frobby Siru.
Güzel. Sarılmayı teklif etsek çok mu hızlı olur? İlker. Ay gittiniz. Nereye gittiniz? Ha.
Oh,
Oo.
Nino Chaz.
Tamam tamam, bu iş tamam. İlkerciğimiz Hillary'yi beğendi.
Gelsey.
Şurada bir first kiss gördüm.
Benka Chumna.
First kiss'imizi de yaptık mı?
Mm-hmm.
Bu iş çok güzel olur. Bak bak, İlker'i Hillary yandırdı, bitirdi, kül etti. Görüyor musunuz? İlker yandı, bitti, kül oldu. Ay ha. Evet, ilk öpücüğümüz de geldiğine göre İlkerciğimiz artık bizim kaçıncı adayımız oldu? Bilmiyorum. Kaçtayız ya? Neyse şu an <laughs> kaçıncı aday olduğunu bilmiyorum. Onu yazmamışım. 19 tane çocuğumuz var. 20. çocuğumuzun babası olacak kendileri. Şöyle bir ufak daha şöyle bir flörtleşelim. Burada nerede yatak var acaba? Hiç alıp ben bizim eve böyle kalabalığın içine sokmak istemiyorum. Tamam. Try for baby İlker. Hadi bakalım. Try for baby. Try for baby. Geliyor. Geliyor. Yeni bebiş geliyor.
Hemen bir pregnancy test de yap ileri bakalım. Hamile misin? Lütfen hamile ol. Bizi uğraştırma. Hadi. Hadi. Hilary artık 2 tane yiyor. Şöyle bir 300 falan gelse ne güzel olur biliyor musunuz mu?
Burka Dunda. Winu.
Tamam Hilary'cim, hadi eve gidelim. İlker'le de işimiz bitti. Evet, çocuklarımız ne yapıyor acaba? Herkes bir yerde. Şimdi Mert'cim sen girmişsin havuzda, keyif yapıyorsun ama senin ödevin var. Gelip şu ödevini yap lütfen. Çocuklarımızın ödevi yok zaten. Herkes her şeyi halletti. Şimdi sırada ikizlerimizi büyüteceğiz. Hilary bir karnını doyursun da sonra ikizlerimizi büyütelim. Denizciğim seni seçtim. Deniz gel şu dolabı temizle. Denizciğimiz de biliyorsunuz ki Melodiciğimizin yaptığı simden olan çocuğumuzdu. Kendisi birazcık böyle yavaş büyüyor, yavaş şey oluyor. Neden bilmiyorum. Aleyna'cığımız ağlıyor. Aleyna'nın altını değişelim de büyütelim artık şu çocukları. Yeter.
Hanoi Kina.
Tamam. Şimdi ilk önce Aleyna'yı büyütüyorum. Aleyna ve Özge biliyorsunuz ki Patron TV'nin yaptığı ilk simin ikizinin çocuklarıydı. Sam Plump'ın çocuklarıydı. Aleyna'cığımız büyüdü. 1, 2, 3 ve Silly oldu. Aleyna komple CC'li oldu ve gözükmez oldu. Aleyna'nın asla tipini göremiyorduk. Neyse onu değişiriz. Şu adımlarını bir attırsın.
Oh.
Ya bu nedir ya? Ya çocuk yok resmen, şeffaf ya.
Yefis Bar.
Of. Şunu da büyütelim. Gel gel. Özge'yi de büyütelim. Aleyna'cığım sen şuraya doğru yürümeye başla bakalım.
Ya through ya.
Herkes hediye yolluyor. 1, 2, 3. Fusi oldu. İki bebeğimiz de bir garip oldu. Hemen Özge'ye bakalım. Özge bu sana benzemedi Özge. Bu çocuk hiç sana benzemedi. Bu çocuk kime benzedi? Nereye götürdün çocuğu?
Chloe Bim Diola.
Ha, evet, Özge'yi de şeyin içine soktuğun için teşekkür ederim. Özge de büyüdüğüne göre Hilary'mizin bir telefoncuğuna bakalım. Bu arada Hilary'e ben kitap yazdırmıştım. O kitabı da bir yollayalım bence artık. Duruyor orada öyle. Tamam çocuğum, <laughs> Allah'ım çocuğumuzun tipe bak ya. Gel şuradan stack yapmaya başla. Gel sen de stack yapmaya başla. Ne oluyor? Kim ne çalıyor ya?
Floima de Yoyim.
Sen ne kadar çok tur bilgisayardasın acaba? Yetmedi mi? Gel duşa gir. Cool Plant'imizin neden küçüldüğü hakkında bir fikrim yok. Oysa ki girdiğimde gayet iyi durumdaydı Cool Plant. Tamam Hilary'cim bir de şu mailleri bir al bakayım ne geldi bize.
Tamam, şunları satalım. Bunlarla işimiz yok bizim ya. Boşu boşuna inventörümüzde durmasın. Hillary'ciğimizin doğumuna daha çok olduğu için hemen writing'e devam edelim. Sonra şu çocuğum konuşmayı bir bırakın da şu çocuk bir ödevini bitirsin ya. Sen de gel şurada oyun oyna. Çocukların da bir değişsek iyi olacak. Özellikle şu bebeği gözükmüyor. Bir gidelim modifiye kesaya. Gidelim gidelim kasa ekranına gidelim de değişelim. Aleyna'cığımız şeffaf çünkü.
Yanuvu.
Sadece Aleyna'yı şimdilik değişeceğim. En azından şöyle bir tipini görelim kızın. Ah, şunu bir kaldır. Heh. Allah'ım çok tatlı. <gasps> Çok tatlısın. Sana direkt şunu veriyorum random. Tamam, diğerleri de zaten normal. Ya çok tatlı. <gasps> Yerim. Bizim çocuğumuzun neden böyle bir kıyafeti var acaba? Ayağında topuklu ayakkabı. Altında eteğimsi bir şey. Yanlış hatırlamıyorsam bu Island Living'le geldi ve üstü çıplak. Teşekkür ederim. Şimdi çocuklarımıza hemen potilerini yaptıralım da kurtulalım. Child'larımız da burada takılıyor. Yani şu yeni yıl araya girmesi gerçekten çok kötü oldu gene. Çünkü çocuklarımız okula gitseydi büyük olasılıkla onlardan da A alan olacaktı. Ama maalesef 2 gün boyunca onların okula gitmesini bekleyip A almasını bekleyeceğiz. Bu gerçekten üzücü. Hillary'yi hemen şurada bir duşa sokalım. Şu çocuğumuz stuck yapmaya devam etsin. Yürümesini devam ettirelim. Bir imagination'ı kalmış başlamayan bu çocuğun. Bu çocuğun da büyük bir... Aa, bu çocuğun 2 tane kalmış. Peki. Tamam. Şu ekstra ödevini de yapar mısın rica etsem? Sen ne yapıyorsun çocuğum ya? Yaramazlık yapma. Gel bakalım stuck yap. Birazdan da communication'ınızı şey ettireceğim sizin. Etraf tozlanmaya başladı. Şu Bunny ile gel bakayım. Bunny'yi besle. Şu Bunny'ye yerden bir şeyler bulmasını isteyelim ya. Hiç istemedik. Para bulur belki bize.
Cebu Anawa.
Evet, ilerlemelerden bahsetmek istiyorum.
Rasha.
Tabii ki de tatilimiz kötü geçti. Aleyna'cığımız Communication'da 2'ye geldi ve Özgeciğimiz Communication'da 3'e geldi. Bebeklerimiz gerçekten bayağı hızlı ilerliyor. Şurada hemen Communication'la devam et bakalım sen. Aa, sen 3'teydin ya. Sen devam etmene gerek yok. Dur dur, vazgeçtim. Sen şuradan stuck yap. Movement'ını geliştirelim senin.
Kötü rüya gördüğü için uyandı. Şu çocuğumuz da gelsin artık bir uyusun. Teenimiz Hilary'ciğimiz de kitap yazmaya devam ediyor. Diğer bebişimiz Aleyna. Aynen, Aleyna uyuyor. Özgeciğimizin movement'ını şey ettirmeye çalışıyorum. Communication'da felaket hızlı geliştirdi. Gitti hep ayıcıkla konuştu falan. Gayet iyi oldu. Bu çocuklarımız hızlı büyüyecek. Bu bizim işimize gelir ve Spring'e geçmiş bulunmaktayız. Hoş geldin Spring.
Wituni.
Çocuğumuz neden uyandı ya? Tuvalete gelmiş. Tam tuvaletin geldi, tuvalete gir. Kötü rüya mı gördün? Yo. Bir şey görmemişsin. Sen uykunu almışsın. Tamam, pardon, özür dilerim. Sonra da gelip bir şeyler yiyebilirsin. Hilary'ciğimizin durumu iyi. Kitap yazmaya da devam etsin. Aleyna'cığımız uyanmayacak galiba. Aleyna'cığım gel bakalım, sen de stack yap. Sen çok uykun geldi ve çok sinirlendin. Sen yat, Aleyna kalksın. Böyle dönüşümlü dönüşümlü çocuklarımızın skill'ciklerini halledeceğiz. Hayır, bir şey istemiyorum senin cevap vermek. Sena. Sena cevap vermek istemem ben. Gayet iyi. Bence movement'ını da senin hallederiz diye düşünüyorum. Hilary'ciğimizin tuvalete gelmiş. Git bakalım tuvalete. Maalesef bugün de çocuklar evde. Ay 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 ay. Bu kadar çocuklar evde olmasa çok daha iyi olacak. Spring olması da iyi oldu. Hemen şu kitabımızı da yollayalım da kitaplardan para gelmeye devam etsin. Birazcık da bence resim yapalım. Çiçeklerimizi unuttuk bu arada. Oo, çiçeklerimiz bayağı kötü olmuş ya Hilary. Gel ilk önce şey yapalım. Şu bahçeyle bir ilgilen. Bak çocuğumuz oturdu ödevini yapıyor. Tatil gününde oturdu ödev yapıyor. Vallahi helal olsun. Bu çocuk da burada bilgisayarda takılıyor. Şu bebeklerimize bakalım. Aleyna. Evet Aleyna. Ne yaptın? Movement'ın çok az kalmış. Gel bakalım. Evet, Movement'ında da 3 olduk. Hemen communication'ını halledelim senin. Gel bakalım. Ekstra krediti bitirdi bizim çocuk. Şu çiçekleri hepsini bir harvestlayalım ya. Ya bu neden böyle ufak kaldı ya? Bu bir bug'a girdi, ben size diyeyim ha. Aynen bak, bug'a girmiş. Şu hayvancığımızı da bir besleyelim. Burayı neden pislettiniz ki şimdi? Hilary besledin mi? Ölme sakın. Sonra şurayı temizle. Communication'da Aleyna 3'e geldi. Aferin Aleyna'cığım. Teşekkür ederim Aleyna'cığım. Gel birazcık uyu. Sıra Özge'de. Özge kalk.
Özge'nin de hemen movement'ını halledelim. Hillary'ciğimiz birazcık şöyle yüzse mi? Böyle birazcık ufak bir tatil mi yapsa? Teen'imiz kalkmayacak asla. Ölüm uykusuna yattı sanki çocuk ya. Hiç umurunda değil. Evde iş var mı? Anneme yardım etmem lazım mı? Ya şu yerleri boyamasanız mı? Sen de gel kardeşinle oyna. Özgeciğimizin potisine devam ederken Özge uykusuzluktan ölüyorsun Özge. Hemen skill'lerine bakalım. Sadece Communication 3, poti 2 oldu. Tamam, bu demek oluyor ki artık tek başına potiye gidebilecek. Hillary'ciğimizin de uykusu geldi. Onu bir ufak şöyle bir dinlendirelim. Aleyna'cığımız da asla uykusundan vazgeçmiyor. Hep uyuyor. Bence abisi Aleyna'ya da bir poti eğitimi versin de Aleyna da altına yapma be Aleyna. Çocuğum bak yemek çıkardım. Gel yemeğini ye, sonra da uyu. Sen kimdin? Senin adını unuttum ben. Mert. Heh, Mert. Şu çocuğa bir poti eğitimi verir misin? Child'larımız da burada böyle oyun oynuyor. Bir tanesi acıkmış galiba. Yemek, ha, yok, temizlik yapmaya karar vermiş. Ekstra ödeviniz var mı ya? Yok. Bu ne? Tomato almışsın bir yerden. Tomato'yu koyalım.
Zoya.
Şu kız da bir 3 olsa çok güzel olacak. Rahat edeceğiz yani. Ay 3 demişim. 2. Vallahi çocuklar, vallahi child'larım çok iyi ya. Geliyorlar bir orayı temizliyorlar, bir burayı temizliyorlar. Oo, ev hep temiz. Vallahi mükemmel. Bu çocuğun da bir skillini de 3'e getirmem lazım okul için ya. Hangisinde iyiyiz şu an? Video gaming'de bayağı iyiyiz. Tamam, video gaming'den ilerleriz. Çocuğumuz maalesef tamamlayamadı ya. Bir daha yaptıralım Aleyna'ya poti.
Chicks from Bluff?
Aa yok, 2 olmuş. Tamam tamam, 2 olmuş, bırak. Şuradan dolaptan sen karnını doyur. Sonra bu çocuğumuz da karnını doyursun. Bu sefer toddlerlarımızın biraz daha uykusunu böyle aldıracağım. Çünkü uykusuz kalıyorlar. Çok bir şey yapamadan sinirleniyorlar falan. Baya böyle sıkıntı oluyor. Child'larımız da gayet mutlu mutlu takılıyor. Tabağı falan temizliyor böyle. Şunu da temizle o zaman. Hilary'nin durumu çok fena. Kalk Hillary kalk. Yemek de ye. Sen nereye gidiyorsun ufaklık? Kötü rüya görmüşsün. O zaman senin skillini devam ettirelim. Şuraya bir şey yapsana. Etrafta koşuştursana ya. Movement'ın az kalmış çünkü. Bence movement'ını halledersin. Ya da sana radyo da açabiliriz istersen. Dans da edebilirsin.
O zaman stack yap. Başka türlü olmayacak. Stack yap. Tamam. Movement'ı da 3 oldu. Vallahi çocuk bebeklerimiz çok hızlı ilerledi bu sefer ama galiba uyuyamıyorsun değil mi? O kötü oldu birazcık işte. Potini de 3 yapabiliriz. Thinking'in var. Potini 3 yapalım. Thinking'ine galiba buradan şu an çalışamıyorsun.
Uh-huh. Oh.
Hilary'cim bence sen bir kitap daha yazarsın. Çünkü şu an pek yapacak bir şeyin yok. Teen'imiz zaten bize bayağı yardımcı oluyor. Child'larımız daha çok yardımcı oluyor. Teen'imizin çok uykusu gelmiş. Uyusun.
Macy Such.
Deniz'le de beraber burada böyle takılıyorlar. Hava güzel aslında çocuklar. Birazcık yüzebilirsiniz ama neyse. Sen de bir tuvalete git. Sen yemek yiyorsun. Sen zaten ne zaman baksam sanki yemek yiyorsun ha. Bu çocuk da burada kıvrılmış uyumuş. Kıyamam ya. Gel yat şu yatağa. Özgeciğim ne yapıyorsun? Ha, potidesin. Tamam, sen de uyuyabiliyorsun. Toddlerlarımızı da yatıralım. Böylece de bu bölümü burada bitirelim. Bayağı bence toddlerlarımız çok hızlı bir şekilde ilerledi. Zaten Hillary'ciğimiz de şu anda hamile. Hatta bakalım ikinci trimester'a girdik mi? Evet, ikinci trimester'a girmişiz. Üçüncü trimester'a da 18 saatimiz kalmış. Bir sonraki bölümde büyük olasılıkla Hillary'ciğimizin yeni bebişi gelir. İnşallah 300 olur. Gerçi 300'lük bir alanımız da yok ama çocuklarımız okula gittiğinde A alma ihtimalleri yüksek. Gerçi Mert hemen o kadar hızlı bir şekilde A alabilir mi bilmiyorum. Mert A alamazsa da evden maalesef kimseyi şimdilik yollayamam. Neyse yani bir şekilde halledeceğiz. Şu anda 19 çocuğumuz var. 20. çocuğumuz yolda ve 30. bölümümüzün de sonuna geldik.